Burada biraz yavaşla öyle in. Evet. Süper. Süper. Çok güzel abi. Mis. Bak gördün mü nefis indi.
Deneme tahtasından selam dostlar. Kanalı takip edenler bilir. Monkey 125 aldım. Gürcistan'a doğru. Belki daha da devam edecek. Belki aylar sürecek. Böyle yavaş ama eğlenceli bir yolculuğa çıkacağım söylemiştim. Ve motosikleti hazır hale getirdim. Yani neredeyse bitmiş hali. İşte yan çantalar olsun, bu ön tarafa koyacağım malzemeler, arkadaki benzin bidonu. Biraz bunların yapım sürecinden bahsedeceğim. Yani bayağı bir ilgi çekti çünkü çok fazla soru soran arkadaş oldu. Ya öncelikle şunu tekrarlayayım. Niye küçük motosikletle yola çıkıyorum? Dediğim gibi daha yavaş motosiklet olsun istedim. Birincisi ekonomik tabii ki. Yani benzin fiyatları alıp gittikten sonra bu motosiklet işte büyük motosikletin, yani bir önceki tura çıktığım Afrika Twin'in 3'te 1'i kadar yakıyor. Ve arkaya koyduğum benzin bidonu sayesinde de neredeyse menzili aynı olacak. Tabii ki sürüş kalitesi falan konfordan ödün vereceğim ama dediğim gibi çok eğlenceli bir yolculuk olacak bence. Çok hızlı gidemeyeceğim için zaten otobanlara giremeyeceğim. Köy yollarını kullanacağım. Dağ yollarını kullanacağım. Gürcistan'a doğru giderken buluşmalar da yapacağız. Ondan da bahsedeyim hemen, böyle spontane gene anlatıyorum. Muhtemelen pazartesi günü, yani bu videoyu hemen yayınlamaya çalışacağım pazar günü. Pazartesi yola çıksam, tın tın gidersem herhalde çarşamba ya da perşembe günü Ankara'da olurum ve perşembe akşamüstü de iş çıkışı Honda Tansoy'da bir buluşma yaparız. Honda Türkiye yazdığım kitapları destekliyor. Buluşmaya girenlere de imzalı şekilde hediye edeceğiz. Yani ben yola giderken de bir şekilde kanalı takip edenlerle de buluşmalar yapmış olacağız. Belki oradan Samsun'a da geçebilirim. Karadeniz üzerinden gidersem de eş dosta uğrayabilirim. Sonrasında da Gürcistan'a gideceğim. Burası klasik Batum-Tiflis rotası olmayacak. Batum'un üst tarafındaki Mestia, Uşkuli tarafı, Tiflis'in üstündeki Kazbegi, Tuşeti bölgesi. Olabilecek mi bilmiyorum. Kanalın adı zaten deneme tahtası. Ya bu motosiklete gidebileceğim yere kadar gideceğim. Sonrasında da bırakacağım, kamp yapacağım, yürüyeceğim ve devam edeceğim. Olabilir mi bilmiyordum. Bunu anlamak için de aslında Honda'nın şu anda bulunduğum etkinliğe geldim. Burası Honda'nın Büyük Bakkalköy'de Maltepe'nin üst tarafına açtığı yeni bir eğitim merkezi, kapalı alan offroad pisti var. Burada CRF kiralayabiliyorsunuz. Kiralayabiliyorsunuz derken aslında tabii ki hocalar eşliğinde eğitim alabiliyorsunuz. Güzel bir etkinlik oldu. Çok başarılı bir etkinlikti. Benim açımdansa bu etkinliğin önemi tabii ki Monkey'i kapalı bir alanda, hatta koyabilirsem üzerine videonu koyarım. Bu parkurda sanki CRF motoruymuş gibi, yani CRF 250 sokulan parkura Monkey'i soktum. Çok da güzel döndüm. Yani bundan önce geçen hafta Tekirdağ'a gitmiştim. Hem motorun rodajını yapayım, hem şehir içinde, hem otoyolda, otobanda, işte virajlı yollarda test edeyim diye. Orada kafam rahattı. Bugün de burada dolaşarak yani kafam bir kere daha rahat oldu ve aynı zamanda da birazdan anlatacağım. Bu çantalarla, çanta demirleriyle yani yüklü bir şekilde arazide ne yapabilirim onu gördüm. Tabii ki Gürcistan'a gidince işler değişir mi, değişmez mi? Belki Gürcistan'a giderken de Türkiye'nin yüksek dağ rotalarından geçebilirim. Kanalı yine takip edenler bilir. Geçen sene yazdığım ve toplam 8.000 adet basıldı. Türkiye şartlarında çok başarılı bir kitap projesi oldu. Türkiye'nin bütün dağ rotalarını defalarca geçmiş biri olarak o rotaları çok seviyorum. Belki tekrar tekrar da geçerim. Gürcistan sonrasında muhtemelen Azerbaycan'a, oradan Orta Asya ülkelerine geçemeyeceğim. Pandemiden dolayı sınırlar kapalı gözüküyor. Bu şekilde devam ederse Doğu Anadolu'yu, Hakkari, Şırnak, Tunceli'yi o bölgede daha detaylı gezebildiğim kadar gezeceğim. Şimdi gezebileceğim kadar diyorum çünkü bunun iki nedeni var. Bu macera motosikleti değil, eğlence motosikleti aslında. Yolda beni çok eğlendireceği zaten kesin. Çok gerçekten çok keyifli motosiklet. Macera kısmına sokabilmek için de şöyle şeyler yaptım. Dünyada bu motosiklette dolaşan birkaç benim gibi manyak gezgin var. Onlar biraz işin kolayına kaçmışlar. Arka tarafa benim yaptığım gibi tablo yapmışlar. Fakat arkaya çok fazla yük koymuşlar. İşte sosis çantalar, üzerine başka bir şeyler falan filan. Yani ben size bundan önce tabii ki YouTube kanalının olması sayesinde markalardan test motosikletleri alabiliyorum ve onlarla böyle çılgın rotalar yapabiliyorum. Naked motosikletlerle, işte çimmalı motosikletlerle, büyük motorla, küçük motorla, kendi motorlarıma çok, çok yol yapmış biri olarak ağırlık merkezi mümkün olduğu kadar aşağıya ve yanlara koymak gerektiğini düşünüyorum. Bu aynı zamanda motorda devrilirseniz edersiniz, motosikleti ve sizi koruma anlamında da avantaj sağlar. Soft çantaların olması alüminyum çantaya göre hem motosikleti hafifletiyor hem daha az yükle gidebiliyorsunuz ki motosikletin çok fazla canı yok. Sadece 9 beygir zaten. Ya da düştüğünüzde alüminyum çantalar mesela darbe aldığında kilit mekanizması bozuluyor, su geçirmezliği bozuluyor. Bunlarsa daha esnek malzemeler. DRD'nin Ataşehir mağazasından Krega'nın elde kalan... Yok, gerek yok abi, sağ olasın. Evet, bir yandan da test sürüşüne böyle <laughs> devam ediyor. Hiç bozmayalım. <laughs> Anahtar yanımda değil. Onu diyor, anahtar istiyor musun? Yok, yeterince gazladım. Problem değil. <laughs> Soft çantaları atladım. Elimde kalan son soft çantaları aldım. Yani malzeme bulmak, kaliteli malzeme bulmak da çok zor gerçekten. Bunları monte edebilmek için öncelikli olarak yan çanta demirine ihtiyacım vardı. Yan çanta demiri aslında normal motosikletler için ne kadar çok kolay gibi gözükse de böyle yeni çıkan modeller için çok büyük problem. Hele bunun gibi uzun yol için üretilmemiş, yani yan çanta demirinin bağlanacak aparatların olmadığı motosikletlerde başlı başına bir dert.
Daha önceki motorlarımı da kişiselleştirmiştim. Hep böyle demirler, şunlar bunlar yaptırmıştım. Fakat bu sefer bayağı zorlandık. Zorlandık diyorum çünkü Honda'nın Konşuk bayisi, işte Maltepe'deki sağ olsun özellikle Hasan Konşuk inanılmaz yardımcı oldu bana. Onlarla beraber düşündük nereden bu bağlantı demirlerini alabiliriz sağlam olsun diye. Çünkü çok titreşimli yollara gideceğim. Yani Gürcistan dağlarını bilmeyenler için bizim Doğu Karadeniz'den daha yüksek buzul gölleri var. Çok bakir rotalar var oralarda. Oralarda çile çekmemem için sağlam bir şey yapmamız lazımdı. İki taraftan da bu şekilde çok güzel bağlantılar yaptık. Arkaya da bağlantıyı verdik. Motosikletin egzoz kısmı biraz dışarıda olduğu için bu demirler biraz dışarıda olması gerekiyordu. Motosiklet zaten genişledi. O yüzden ben de soft çanta olarak mümkün olduğu kadar ince soft çantalar seçtim. Simetriyi bozmasın, ağırlık merkezini bozmasın diye öbür tarafa da aynı şekilde yan çantamı geniş tuttum ve burada bir tane tamir takımı koyabileceğim, daha Tenere 660'a dolaştığım yıllardan beri hep sakladım, kullandım. Tamir takımı tüpünü koydum. Bunun üst kısmında boşluk var. Belki orayı da değerlendireceğim. Arka tarafa ise gene yıllardır kullandığım Rotopax diye gene Türkiye'de maalesef artık bulunmayan, maalesef diyorum çünkü malzeme artık çok pahalanmış olmasının dışında getirilmiyor da. Çok zorlanıyoruz gerçekten. Neyse ki zamanda iyi ki almışım. Bir galonluk yani 3.70'lik bir benzin bidonum var. Bunun da üzerine tam aynı boyutta yarın gelecek o da bir tane de küçük bir çanta, şu kadarlık bir tane çanta gelecek buraya. Ona da lastik tamir kiti gibi, yağmurluk gibi hemen elimin altında olması gereken, yani çantaları dağıtmadan ulaşabileceğim ani acil durumlardaki gerekli şeyleri koyacağım. Çok az malzemem olacak. Çadırım zaten çok küçük bir çadır. Uyku tulumum Kasto'yu çok küçük bir çadır. Yıllardır kullandığım, deneyimlediğim ve sevdiğim malzemeler. Zaten yeni bir malzemeyle çıkmak çok riskli bir yolculuklar. Hep denemek lazım. Sonra ön tarafa geldiğimizde ise ön tarafta da farın önüne birkaç yabancı gezgin de yapmış ve çok yakışmıştı. Onlardan kopyaladık. Buraya da bir tane tabla yaptık diyeyim. Buraya matımı koydum. Çok az yerim olduğu için matı bile kestim. Hem boyundan hem eninden küçülttüm. Motosikletin boyunda yaptım. İçinden hava geçip bozmasın diye, hava sirkülasyonu olmasın ve aynı zamanda yan çantalarda da sığmama olasılığına karşı çadırın pollerini yani direklerini de bunun içine sabitledim. Şu anda buraya yeşil straplar koydum, gergi ipi koydum ama bunları straplarla yani kayışlı straplarla değiştireceğim. Birkaç eksiğim var hala. Fakat motosiklete yapılan her bir ekleme o kadar aslında bize iş açıyor ki, örneğin bunu yapabilmek için, yani bu parça için şu yanlardaki demirleri koymak bu sefer kornayı yerinden etti. Bu sefer kornayı yan tarafa koyduk. Gibi gibi. Gene bütün motosikletlerde yaptığım buradaki manetlerin yolda kırılıp başıma iş açması durumuna karşı ve aynı zamanda çok kamyonlu taşlı yollardan geçeceğim. Yoldan gelen kamyonların, taşların, rüzgarın hatta yağmurun da engellenmesi için bu şekilde parçalar koyduk. Bu da şu anda yarım durumda. Şuradaki deliği muhtemelen şuraya sabitleyeceğim. Çok fazla oynamasını istemiyorum. Sonra buraya bir tane küçük bir tane gidon çantası uydurdum. Bu normalde bir bel çantasıydı fakat artık benim için gidon çantası olacak. Depo üstü çanta kullanmadım.
Çünkü zaten bu şekilde yaptığımızda çok az bir yerim vardı. Gidona çarpıp keskin dönüşlerle beni rahatsız etmesini istemedim. Zaten çok küçük bir alan vardı. Motorun da görselini çok da anormal değiştirmek gene istemedim. Motora bakınca ne eksik derseniz tabii ki cam eksik. Yani öyle bir problemimiz var. Onu daha ayarlayamadım. Birkaç güne yola çıkacağım herhalde. Belki camsız çıkacağım, bilmiyorum. Çünkü artık yola da bir an önce çıkmak istiyorum. Çok rüzgar alan bir motosiklet. Yani şimdiye kadar kullandığım motosikletler içinde yani selesinin depodan yukarıda olduğu belki tek motosiklet diyebilirim. Oturduğumuz zaman gövdeniz tamamen yukarıda kalıyor. O yüzden siz bunu engellemek için cam koysanız bile devasa bir cam koymanız gerekir. Bu da bu sefer bütün rüzgar aerodinamiğini bozacaktır. Aynı zamanda motosikletin zaten son sürati 85 şu anda, onu daha da düşük hızlara getirecektir. Daha önceden de camsız çok yol yaptım. O yüzden kendime güveniyorum. Bir sıkıntı olmayacaktır gibi geliyor. Motosikletin lastikleri bakımından orijinal lastiğini kullanacağım. Biraz etli gibi bir lastik gözükmesine rağmen 12'ye 12, yani oldukça çapı küçük. Çukurlarda, tümseklerde dikkat etmem gerekiyor. Bunun farkındayım. Yere çok yakın değil. Bir karter koruma da yok. Onu da daha ayarlayamadım. Motosiklet daha yeni geldi ve ben de aslında takip etmeyenler için söyleyeyim. Muğla'da, Dalaman'da bir köyde yaşadığım için hani uzaktan böyle şeyleri organize etmek çok zor oluyor. İşte motosikleti İstanbul'a geldim. Herhalde bir iki haftadır uğraşıyorum. Bir iki hafta daha işte cam için, karter koruma için falan da burada turist olarak kalmak istemedim dürüstçe. Olduğu kadar çıkacağım. Gürcistan benim için belki bir başlangıç. Ya bu motosiklette aklımda başka şeyler de var. Eğer hoşuma giderse, becerebilirsem, tamamlayabilirsem döndüğümde başka şeyler de yapabilirim. O zaman o eksikleri daha rahat rahat gidereceğim. Motosikletin lastik çaplarının dışında bu ebatlarda lastik bulmak da çok zor. O yüzden orijinal lastiklerini kullanacağım. Zaten burada bir test etme imkanım oldu. Hani parkurda CRF'den girdiği rotayı çok güzel bir şekilde tamamlayabildim. Tabii ki ayakta kullanırken çok eğilmek falan gerekiyor. Bazı arkadaşlar gidon yükseltme tavsiye etmiş ama yani belki bir 10 santimlik gidon yükseltme gerekir. Yani 1-2 santimlik gidon yükseltmeyle zaten olacak iş değil. Onlar da buradaki kabloları gerecektir. Motosiklette elcik ısıtma yok. İki tip eldiven kullanacağım. Hem yazlık hem zaten kışlık eldiveni kullanıyorum. İçliklerimi alıyorum. Çok fazla tişörttür, şudur budur almıyorum. Bundan önceki bütün yolculuklarımda hep böyle enduro kıyafetler giymiştim. Enduro motosiklet ceketi, enduro pantolonlar. Bu sefer biraz daha böyle işte kevlar malzemeler giyeceğim. Pantolon olarak da, kıyafet olarak da. Ama tabii ki termal içliklerim, yağmurluklarım yanımda olacak. Görünüşüm çok böyle motosikletçi gibi olmayacağı için bu sefer biraz daha normal halktanmış gibi, yerel insanmış gibi gezeceğim. Daha küçük motosiklet. O yüzden de biraz daha beni farklı ortamlara sokacaktır diye düşünüyorum. Kabaca spontane çok hızlı bir şekilde böyle anlattım. Diğer yolculuklardan farklı olarak bu sefer bilgisayar yanımda götürmüyorum. Dolayısıyla yanımda montaj yapamayacağım. Deneme Tahtası YouTube kanalına yol boyunca videolar koyamayacağım. Ancak çektiklerimi döndükten sonra belki bir ay, 2 ay, 3 ay sonra montajlayabileceğim. Deneme Tahtası YouTube kanalı bu sırada belki canlı yayınlarla devam edebilir gittiğim yerlerde. Yolculuğuysa deneme tahtasının yanında bir de Macera Rotaları diye bir Instagram hesabım var. Macera Rotaları Instagram hesabında özellikle hikayelerde motorun bütün yapılış aşamalarını zaten koydum. Gideceğim yerdeki bütün kamp alanları olsun, rotalar olsun, başıma gelenler olsun hepsini orada paylaşacağım.
Macera Rotaları Instagram hesabını takip ederseniz çok mutlu olurum. Sorularınız varsa videonun altına, hani yolda olacağım için hepsini cevaplayamasam bile elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Muhtemelen bu videoyu izlediğinizde ben belki yola çıkmış olabilirim ya da bir gün sonra yola çıkmış olabilirim. Yol üzerindeki arkadaşlarla da sağ olun, Instagram'dan çok mesaj atıyorsunuz. Erkin gelin bir kahve içelim, bir şey yapalım ama rotam o kadar spontane gelişiyor ki ancak dediğim gibi Perşembe akşamı Ankara'da olacağım. Oraya gelirseniz orada görüşmekten çok mutlu olurum diyeyim. Çok yorucu güzel bir gün oldu. Burada da imza günü oldu. Tam gün biterken de sağ olsun Seçkin de video çekelim abi dedi. Sağ olsun, hani onda o olmasaydı bunu bile çekemeyecektik, öyle diyeyim. Şimdi hemen burada otele gideceğim ki İstanbul'da yaşamadığım için otelde kalıyorum İstanbul'da. Çok, o da yıllarca İstanbul'da yaşayan biri için çok garip geliyor. Gideceğim otel odasında internet eğer iyi durumdaysa bunu yükleyeceğim falan. Böyle enteresan günler geçiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bol maceralı yolculuklarımız olsun hepimizin.